Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlere Adobe Premiere iki bin yirmide, e, video arası geçişlerdeki efekt yapmaktan bahsedeceğim. E, burada bulunan ok işaretine basıyoruz ve karşımıza efekt, e, çıkıyor. E, buradan, e, efekt sekmesine geliyoruz, e, ve buradan tekrar Video Transition'a geliyoruz. E, açtığımız zaman kategoriler çıkıyor buradan. E, istediğimiz, e, efekti seçiyoruz ve üç D Motion'a, e, giriyoruz. E, Cube Spin var burada. E, iki videonun arasındaki kısma atacağız bu şekilde.